Herkese selam dostlar. 1+0 satranç serimize devam ediyoruz. Evet, rakip Caro-Kann savunması oynuyor. D5 sürelim bakalım. Şimdi C4, eğer rakip atını kaçarsa D6 süreceğiz ve bu piyonu savunmaya çalışacağız. Şu şekilde. Bu çok doğru değil ama evde denemeyin yani. <laughs> Bu şekilde sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Şimdi atı D4 karesine koymaya çalışıyorum. D5 karesine. Evet, koydum. Şimdi file 2 rok. Bizim bir sorunumuz yok. Bunu almam lazım artık. D5'teki atımız bizim her şeyimiz. Onu savunmaya çalışacağız. Bu fili alacağım. Çok güçlü olacak çünkü başka türlü. Aa, çatalı kaçırdım. Niye kaçırdım onu? Evet, rakibin süresi bitiyor. Bayrağını düşürüp kazanacağız gibi. Evet, ilk maçımızı kazandık. Evet, ikinci maçımızda yine 4. Evet, bizi burada bayağı rahatsız edici olmalı. Burayı istiyoruz.
Geçer piyonumuz var. Rakibin konumu gerçekten çok sıkışık. Bu atı kaldıracağım tabii ki. Rok atıp A hattında kaleleri dubleleyebilirsem kazanıyorum sanırım. Evet, kale sıkıştı şimdi. Bizim de süremiz az ama. Evet, kazandık. Üçüncü maçımız. Son maçımızda at feda edelim bakalım. Atı bu kareye vurup şimdi Şahin savunması oynayalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Rakibin bir hata yapması ve taş vermesi gerekiyor yahut zamandan çok hızlı oynayarak kazanabiliriz. <clears throat> Piyon düzenini bozalım rakibin. Veziri buraya koyalım. Taşları değişirse rakip kazanacaktır. O yüzden taşları değişmeye yanaşmamamız gerekiyor. Atı oynarsa evet, fili buraya koyacağım şimdi. <clears throat> Evet, sanırsam kazanıyoruz. <clears throat> Rakip çok dikkatsiz oynadı. Evet, bu bölümlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.